Uzman doktor Hazal Tonya, 8 ve 9 Haziran'da gerçekleşecek olan YKS sınavı için öğrencilere ve ailelerine önerilerde bulundu.
Kaygı bu süreçte çok doğal bir duygu. Sınav sürecinin bir parçası. Kendinize güvenin. Olumsuz düşünceler aklınıza geldiğinde olumlu düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Elimden gelenin en iyisini yapacağım, başaracağım gibi cümlelerle kendinizi motive edin. Sınav sırasında sadece önünüzdeki soruya odaklanın. Geçmişteki, gelecekteki sorular hakkında endişelenmek yerine mevcut soruya konsantre olun. Zamanınızı iyi yönetmeye çalışın. Takıldığınız sorularda vakit harcamayın. Sınav sırasında da gerginlik, kaygı, heyecan hissedebilirsiniz. Bu olduğunda da arkanıza yaslanıp birkaç nefes egzersizi yapabilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır. Bunu bir zaman kaybı olarak görmeyin. Aileler gerçekçi beklentiler içinde olmalı. Çocuğun yapabileceğinden yüksek hedefler belirlenmesi, beklenmesi kaygıyı arttırabilir. Sürekli olarak çocuklar için yaptıklarını, fedakarlıklarını anlatmaktan kaçınmalılar. Bazı aileler çocuklarına hani sürekli sen yapabilirsin, sana çok güveniyoruz, başarabilirsin gibi cümleler kuruyor. Her ne kadar motive etmek amaçlı kurulsa da bu cümleler, bu çocukta, bazı çocuklarda özellikle kaygıyı arttırabiliyor. Bunun yerine çabasını takdir etmenizi öneririm. Elinden geleni yaptın, çabaladın, biz bunu görüyoruz gibi cümleler onu daha iyi hissettirecektir.